Destur. Ona Allah fazla Şeyh Hakkani. Meded tarikatuna suhbe vel hayru fil cemii. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahi akıbetul umur. Her şeyin sonunda Allah'ın e, izniyle ona dönecek. Ne varsa Allah'ın takdiriyle e, sonuç Allah Azze ve Celle'nin karşısında olup ondan beraber olan, ona karşı olan ama insanlar onu hiç hesap etmiyorlar, hiç akıllarını getirmiyorlar. Akibet hayır olsun diye isteriz. Akibet şer olunca dünyada ne kadar yaptıkları varsa onların hesabını verir, cezasını çeker. Onun için yani insan e, sabırsızdır, hikmetsizdir. Her olan her şeyi hikmetle bakmak lazım ki e, zorluk da olur, kolaylık da olur. Zorluğu, e, zorluk için insan üzülmesin. Akibet en son ne olacak ona baksın. Akibet hayır olsun. Odur mühim olan. Bütün bu e, yaşadıklarımız, hayat en sonda bir sonu olacak. Sonu hayır olacak olan e, hayat e, o kurtulmuş olur. Saadet hayatıdır. Ne kadar zorluk çekse dünyada onların ecri var, sevabı var. Allah yolunda olan için. Allah yolunda olmayan için hiçbir faydası yok. Hiçbir e, iyiliği yok. Zarardan başka şey değil. Onun için e, gün bazen zorluklar olur. E, sonunda, günün sonunda hayat başka ne varsa selamet, e, selamete kavuştu mu insan Allah'a şükretmesi lazım. Allah'a hamd etmesi lazım. Çünkü şükürle, hamdle e, o teslimiyet, Allah'a karşı olan e, e, iman, itikad yerine gelmiş olur. Öteki türlü isyan edersen hiçbir faydası olmaz. Hiçbir e, sevaba nail olamazsın. Onun için so, işin sonuna bakın. E, sonu hayır olsun her işimiz inşallah. Aminallah tevfik. El Fatiha.